Samanyolu Avrupa Haber Frankfurt stüdyolarından mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Gündemdeki önemli gelişmelerle karşınızdayız. Dünya bugüne kadar eşi benzeri görülmemiş hak ve özgürlüklere müdahaleye canlı yayında şahit oldu. Yüz binlerce insan Kanal Türk ve Bugün TV'ye yapılan baskını canlı yayında takip ediyordu. Kayyumlar silahların gölgesinde her iki televizyonu da susturdular. Bütün dünya olup bitenlere tanık oldu.
Hür basını susturmak için ne yaptılarsa Bugün TV ve Kanal Türk'ün yayınlarını susturamadılar. Haber ekibi yayına devam ediyordu. Engelleyemeyince yine polis ekiplerine başvurdular. 16 sıralarında binaya takviye sivil polisleri sevk ettiler. Kayyumlara eşlik eden ekipler doğrudan kanalın uyduya çıktığı uplink'e yöneldi ve her iki kanalın yayınını kestiler.
Evet, şu anda giriş yaptılar. Sivil polisler, çok sayıda sivil polis yukarıya doğru çıkıyorlar.
Polis binanın her tarafındaydı.
Bütün binaların bütün katlarını tuttular. Merdivenleri tuttular. Tuvaletleri tuttular. Personelimizin tuvaletine gitmesine bile izin vermediler.
Aradan çok fazla vakit geçmeden Bugün ve Kanal Türk televizyonlarının ekranlarını kararttılar. Evlerinde Kanal Türk ve Bugün TV seyreden milyonlarca insan bir anda siyah ekranla karşı karşıya kaldı. Kayyum'un AKP'yi rahatsız eden yayınları durdurmasının ardından ikinci icraatı Bugün TV Genel Yayın Yönetmeni Tarık Toros'u görevden almak oldu. İşte bu alelacele yazdıkları kağıt parçasıyla.
Çok üzgünüm. Buraya kadar sinyali getirebildim. Çok üzgünüm. Buraya kadar diyeceklerimi diyebildim.
Keyfi atanan kayyumun reji odasına girerek yayını kesme teşebbüsüne Bugün TV yöneticileri engel oldu. Kim oldukları belli olmayan iki şahsın rejiye müdahale girişimi üzerine kurum yöneticileri yayına sahip çıktı ve yayınlarını rejide yapmaya devam ettiler.
Önce polis gücü kullanarak ve kapıyı kırarak içeri girdiler. Sonra da ana kumandaya müdahale edip yayını kesmek istediler.
Burası benim ana kumandam. Lütfen yayına müdahale etmeyin.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlarımıza müdahale ediliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız tartaklanmaya çalışılıyor. Kayyum yetkilisi duruma müdahale edip yayın akışını değiştirmeye çalışıyor.
Ben
Yukarıda Ümit Bey sizi bekliyor. Lütfen çıkın.
kanalın genel yayın müdürüyüm ve bu yayın devam ediyor.
Tamam. Arkadaşlar tamam.
Lütfen kapatmayın.
Müsaade edin.
Benim ana kumandamı bana kapatamazsınız.
Müsaade edin.
Görüntüler Kanal Türk ve Bugün TV'nin kalbi olan rejide yaşanan o gerilim dolu anlara ait.
Kanalın genel yayın müdürü benim.
Sizsiniz, sizi bekliyorlar.
Kanalın genel yayın müdürü benim.
Arkadaşlar yardımcı olun.
Neden kameranın arkasına geçtiniz? Burada konuşalım. Buyurun. Evet.
Bakın ben kanalın genel yayın müdürüyüm.
Tamam.
Ve bu yayın devam edecek.
Tamam, devam edecek.
Kayyum olarak atanan isimler İpek Medya grubuna girer girmez kim olduğu bile bilinmeyen yetkisiz kişiler ekranı karartmak üzere soluğu yayın odasında aldılar.
Sizi dışarı
Kayyumların başındaki arkadaşlarımızın ilk beyanı şu oldu. Biz öncelikle yayını devralacağız. Şirketi devralmak değil, yayını devralmaktı yukarıdaki söz.
Amaçları normal yayın akışına dönme bahanesiyle yaşanan hukuksuzlukları kamuoyundan gizlemekti.
Ben bu kanalın genel
Kayyumlar şirket menfaatlerine aykırı karar veremezler. Şu an normal yayına geçtiklerini söylediler. Yalnız kamu spotu girdiler.
Rejiye müdahale eden kayyum yayına kamu spotu girdi.
yayına müdahale edemezsiniz.
Yayına müdahale etmiyorum.
Yayını yayın müdürü götürür.
Bugün TV Genel Yayın Yönetmeni Tarık Toros ve mesai arkadaşları bu duruma tepki gösterdiler.
Kayyum yönetime atandı.
Yukarı çıkalım, buyurun. Buyurun yukarı çıkalım.
Lütfen. Kimse yayına müdahale... Bir dakika beyefendi, sizin fikriniz nedir? Gelir misiniz?
Basın ve yayın konusunda uzman mısınız?
Herkes işine baksın. Ben bu kanalın 7 yıldır genel yayın müdürüyüm.
Sizi bekliyorlar. Sizi bekliyorlar yukarıda. Bak konuşmak.
Bu kanalın her dakikası, bu kanalın her dakikasının sorumlusu benim.
Sizin burada olma şekliniz nedir onu öğrenelim.
Canlı yayın yapıyoruz burada. Yayına müdahale edemezsiniz. Yayına müdahale edemezsiniz.
Bir yönetim kurulu üyesi.
Hiçbir yönetim kurulu üyesi.
O sırada havuz medyasından atanan kayyum Ümit Önal da aşağı indi.
İsimlerinden. Sonuçta bir muhabirin namusu gibidir mikrofon. Dolayısıyla mikrofonumu vermem mümkün olamazdı. Dolayısıyla bu mikrofon bizim, burada haber verme yetkisindeyiz biz. Haber vermek bizim görevimiz. Biz basın işçileri.
Yaşanan arbede ve tartışma sonrası İpek Medya Grubu çalışanları ve yöneticileri yayının kesilmesine izin vermedi. Özgür medyaya vurulan darbeyi dünyaya duyurmak için yayına rejiden devam etti.
Bütün dünyanın şaşkınlıkla şahit olduğu bir skandal yaşandı. Polisler silahların gölgesinde bir medya kurumunun kapısını kırarak içeri girdiler. İşte herkesin konuştuğu o kareler.
Emniyet marifetiyle bu saatte buraya baskın yapılmasıyla ilgili bir karar istediğimiz halde arkadaşlarımız bu kararı ibraz etmiyorlar.
Güneş doğmadan gönderildiler. Hür medyasının kapısını kırıp binaya girdiler.
Kanun dışı uygulama yapıyorsunuz. Kanuni değildir bu. Tebligat yapılmamıştır.
Polisler mesai başlamadı, suç işliyorsunuz. İcra memuru yok. Karar tebliğ edilmedi. Polis memurları anayasa suçunu işliyorsunuz. İcra memuru burada bize gösteremiyorlar. Hakimin burada emniyet mensubu vasıtasıyla zorla ele alınmasıyla ilgili bir kararını da bize gösteremiyorlar. Kimse burada emniyet mensuplarına karşı direnmiyor.
Polis İpek Medya'ya bağlı Bugün Televizyonu, Kanal Türk, Millet ve Bugün gazetelerinin bulunduğu bina önünde bekleyen gazetecilere biber gazı sıktı.
İpek Medya'nın kapısı şu anda kırılarak kırılarak söküldü sevgili seyirciler. Biber gazıyla polisin müdahalesi.
Polis içeri girmek için kapıyı kırmak istedi ancak başaramadı. İtfaiye çağırdılar, kapıyı kırıp girdiler. Tebligat göstermediler, yani ellerinde resmi bir evrak yoktu.
Polis posta memuru değildir.
Posta memuru olması Bakın arkadaşım.
2012 tarihli Genelgeye göre sizin tebligat yapma yetkinizi...
Ben tebligat için gelmiyorum şu anda. Kayyumların buraya görevlendirilmesine tedbir alıyorum.
Tebligat olmadan kayyum görevlendirilmesi zaten yapılamaz.
Kayyumlar silahların gölgesinde özgür basının binasına girdiler.
Koza İpek Holding'e el konulması kararı 3 kişinin hazırladığı bilirkişi raporuna dayandırıldı. O bilirkişi raporu ise iftira ve yanlışlarla dolu. İşte hukukçuların garabet olarak tanımladığı bilirkişi raporu.
Ankara 5. Sulh Ceza Hakimi Yunus Süer'in kararıyla 22 şirkete el konuldu. El koymaya gerekçe gösterilen skandallarla dolu bilirkişi raporu Cumhuriyet Savcılığı'nın görevlendirdiği 3 kişilik heyet tarafından hazırlandı. Şirketin altın üretiminin tespiti kurum beyanlarına göre yapılıyor. Rapora dayanan el koyma kararında bu durum suç gibi gösteriliyor. Oysa yasal mevzuata göre şirket beyanı
Siz ne isterseniz o Petrol Ofisi.
Kapıya bak. Petrol Ofisi. Oo! Anne, Petrol Ofisi.
Petrol. Hoş geldiniz. Yolculuk nereye?
Bodrum'a gideceğiz.
O zaman yüksek performanslı VMAX'te fullüyorum.
Petrol.
Kimi ister VMAX yakıtlarıyla uçup gitmek, kimi tertemiz bir tuvalete girmek, kimi ister bir kahve molası vermek ya da birbirinden taze lezzetler denemek. Oho! Daha bunlar ne ki? Siz yeter ki isteyin.
Siz ne isterseniz o Petrol Ofisi. Petrol Ofisi.
Kolay oldu mu onu bulmak? Seni senin kadar tanıyan birini bulmak. Seni senden çok düşünen birini. Seni sadece sen olduğun için seven birini bulmak. Bir ömür aşkla bakacağın, bir ömür kalbinde taşıyacağın birini bulmuşken kıymetini bilmeli, değil mi? D. D Diamond. Kıymetini bilenlere.
Bugüne kadar tek bir siparişi yok. Sarayım mı sana da bir tane? Bakın yine istemiyor.
Bu var ya bu. Blok dersten çıkıyor. Atıştırmalık? Yok, ben doymalık takılıyorum. Bir şey de yemiyor.
Küçükken de böyleydi. Aynı babası.
O hep bana bir şeyler alır. Kendi yemez.
Abi bu adam ne yiyor ya?
Onun sırrı Nugger'ı. İki bisküvi arasında buluşan efsane çikolata ve karamel lezzetleriyle Nugger. Atıştırmalık değil, doymalık.
Mis gibi karamel kokuyor.
Fazla aldım, sorun yok. Tam bir boş. Ne de olsa geniş çok. Tam bir boş. Daha yer lazımsa. Tam bir boş. Döndür soğutucuya. Tam bir boş. Uzun süren tazelik. Tam bir boş. Her rafta üstelik. Tam bir boş. Enerjiyi abartmaz. Tam bir boş. Faturayı kabartmaz.
Karşınızda iki ayrı hava akımı teknolojisiyle uzun süreli tazelik sağlayan Bosch Flex Large buzdolapları. Geniş iç hacmi ve sınıfının en düşük enerji tüketimiyle tam bir Bosch.
Bulaşık çıkmış, çamaşır çokmuş, tencereler dolmuş taşmış. Evin işi hiç bitmez mi derken, oh be, Profilo varmış. Oh oh, oh oh.
Evin işi ne kadar çok olsa da yanında hayatı kolaylaştıran bir yardımcın varmış. Profilo yetkili satıcıları ve profilo.com kadar yakınmış.
Oh oh, oh be, Profilo varmış.
Ve yarınki hava durumunu getiriyoruz.
Hamburg ve Berlin az bulutlu 5 ila 13, Köln az bulutlu 7 ila 16, Frankfurt az bulutlu 6 ila 15, Stuttgart çok bulutlu 6 ila 14, Münih az bulutlu 6 ila 13 derece. Amsterdam az bulutlu 10 ila 16, Brüksel güneşli 9 ila 15, Paris çok bulutlu 9 ila 15, Londra çok bulutlu 11 ila 15 derece.
Madrid az bulutlu 7 ila 19, Roma gök gürültülü yağmurlu 12 ila 19, Viyana çok bulutlu 7 ila 11, Bern az bulutlu 4 ila 13 derece. Oslo çok bulutlu 1 ila 6, Helsinki az bulutlu -1 ila 6, Kopenhag az bulutlu 7 ila 11 ve İstanbul az bulutlu 13 ila 17 derece.
Samanyolu Avrupa Haber Merkezi'nin hazırladığı haber bültenini seyrettiniz. Bu haberlere ve daha fazlasına samanyoluhaber.eu adlı internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Samanyolu Avrupa yayınlarını da yine sitemiz üzerinden izlemek mümkün. Yarın akşam aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.